Ayva çekirdeğinden C vitaminli serum. Bir tane ayvamızı ortadan ikiye keserek içindeki çekirdekleri küçük bir kavanoza katalım. Ayva çekirdeği jeli antioksidan özellikleri sayesinde cildi serbest radikallerden koruyarak cilt yaşlanmasını yavaşlatabilir ve kırışıklıkların oluşumunu engelleyebilir. Ayva çekirdeği jeli antiinflamatuar özelliklere sahiptir ve ciltteki iltihaplanmayı azaltabilir. Ve üzerine mandalina kabuklarını küçük küçük soyup içerisine ekliyoruz. Mandalina kabuğu cilt bozukluklarını önlemek ve cilt sağlığını iyileştirmek için kullanılabilir. Ayrıca cildinizin gençleşmesine yardımcı olarak daha genç ve sağlıklı kalmasını sağlar. Üzerine yarım çay bardağı su ekleyip kapağını kapatıyoruz ve yirmi dört saat bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi dört saat geçti ve gördüğünüz gibi jel kıvamını aldı. Ben geceden bir ayvanın çekirdeğini daha koydum. Yani iki ayva kullanmış oldum. Daha kıvamlı bir jel olmasını istedim. Şimdi jelimizi kasemize süzgeçten geçirelim. Harika mandalina kokulu bir jelimiz oldu arkadaşlar. İçerisine cildinize iyi gelen bir yağ ekleyerek daha da etkili bir hale getirebilirsiniz. Ben içerisine üzüm çekirdeği yağı ekliyorum. İnce çizgileri daha da etkili olsun diye ve tekrar karıştırıp krem kabımıza alabiliriz. Hazırladığımız serumu sabah akşam sürebilirsiniz ve bitene kadar her gün kullanabilirsiniz. Daha sonra on gün ara verip tekrar kullanabilirsiniz. Dilerseniz çekirdekleri krem kabına tekrar koyabilirsiniz. Çünkü durdukça daha koyulaşarak koyu bir kıvam alacaktır. Evde C vitaminli serum yapmak işte bu kadar kolay arkadaşlar. Sizler de kendi serumunuzu kendiniz yaparak cildinizi daha sağlıklı hale getirebilirsiniz.